Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün de gördüğünüz gibi şahane bir çorba tarifim var arkadaşlar. Böyle tavuklu, limonlu, şehriyeli bomba bir çorba arkadaşlar. Bu çorbayı içen inanın hasta olmaz. Sağlıklı, doyurucu, vitamin deposu şahane bir çorba. Şöyle kasemize bir tabak koyuyorum. Hemen bu güzel çorbamızı nasıl yapmışız tarifimizin yapımına geçiyorum. Tavuğumuzu güzelce yıkadım. Düdüklü tenceremize koydum. Şimdi tuzunu, karabiberini atalım. Şöyle dolu dolu bir tatlı kaşığı tuzumuzu koyuyorum. Karabiberimizi de ilave edelim şöyle. Düdüklü tenceremizin kapağını kapatalım ve piş-, pişmeye bırakalım. Gördüğünüz gibi tavuğun suyunu alıyorum arkadaşlar. Sizin için bir ölçü olsun diye iki yüz mililitrelik bardakla tam on bardak tavuğumuzun suyundan koyuyorum. Tabii ben çorbayı fazla yapacağım. O yüzden on bardak koydum. Ölçüyü daha da küçültebilirsiniz. Şöyle süzerek koyulsun diye. Şimdi on bardak suyumuzu koyuyorum. Üzerine şöyle normal sudan da sıcak sudan iki bardak daha ilave edeceğim. Suyumuzu kaynamaya bırakacağım. Şu bir, şu da ikinci bardağımız. Tabii siz çorba için böyle bir tüm tavuğu haşlamanıza gerek yok. Ben bir yandan çorba yapıp bir yandan da şöyle size göstereyim. Pilav yaptım arkadaşlar. Böyle bezelyeli, havuçlu. Bunun tarifini de sizler için linkini atarım. Oradan bakarsınız. Şimdi güzelce çorbamızı kaynamaya bırakıyoruz. Kaynadıktan sonra da şehriyemizi atacağız ve diğer işlemleri yapacağız. Kaynayan tavuk suyumuzun içerisine artık şehriyelerimizi atabiliriz. Bir su bardağından bir parmak eksik arpa şehriyemizi koyuyorum. Arzu ederseniz tel şehriye de koyabilirsiniz. Ama tel şehriye koyuyorsanız arkadaşlar çabucak pişeceği için tavukları da şehriye, tel şehriye ile birlikte atın. Arpa şehriyenin pişmesi biraz daha geç olduğu için ben şimdi atmıyorum. Tavukları biraz bekleteceğim. Tavuğu haşlarken tuz ve karabiber ilave ettiğim için şimdi biraz daha az tuzumuzu şöyle bir çay kaşığı kadar, biraz da karabiberimizi tekrar ilave ediyorum.
Şöyle bir karıştırıyorum. Şehriyelerimizin biraz şişmesini bekleyeceğim. Daha sonra tavuklarımızı ilave edeceğim. Sonra da terbiyesini yapacağız arkadaşlar. Şehriyelerimiz yeterince şiştiler. Şimdi artık tavuklarımızı ilave edebiliriz. Şöyle koyalım. Şöyle bir karıştıralım. Tavuklarımız zaten haşlanmıştı. Ben sadece onları dittim, hazırladım. Şimdi terbiyesini yapalım arkadaşlar. Burada bir adet yumurtamızın sarısı var. Beyazını koymadım. Bir adet de limonumuz var. Dilerseniz yarım limon koyabilirsiniz. Daha az limonlu seviyorsanız. Tamam. Şöyle limonumuzu ilave ediyorum. Gördüğünüz gibi yumurtamıza iyice çırpıyoruz. Güzelce çırpalım yumurta sarısıyla limonumuzu. Şimdi bunu direkt çorbamıza koymuyoruz. Her zaman yaptığımız gibi çorbanın içerisinden bir kepçe şöyle çorbamızdan alalım. Şöyle suyundan koyalım. Onu da çırpalım. Şöyle biraz daha alacağım. Yumurtamız kesilmesin diye bu işlemi yapmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Sakın direkt koymayın. Şimdi bir yandan ilave edeceğim, bir yandan da karıştıracağım. Hepsi bu kadar. Gördüğünüz gibi ben un kavurmadım. Bu şekilde deneyin arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bizim evde favori çorbalardan birisi bu. Sizler de bayılacaksınız eminim. Şimdi bundan sonra artık çok fazla da kaynatmaya gerek yok. Şöyle içerisindekini alalım. Kenara koyalım şöyle. Artık gördüğünüz gibi çorbamız hazır. Ben kaseye sunarken pul biber koyacağım. İçine koymayacağım şu anda. Karabiberimiz var zaten. Bir iki dakika tıklasın. Ondan sonra kapatacağım arkadaşlar. Kasemize servis yapacağım.
Bu çorbayı mutlaka çocuklarınıza yapıp yedirin. Hatta kendinizi iyi hissetmediğiniz zaman da, böyle kırgın hissettiğinizde yapın, için arkadaşlar. İnanın şifa bulacaksınız. Gerçekten şahane bir çorba. Evet, çorbamız gördüğünüz gibi kaynıyor arkadaşlar. Uzun süre kaynatmaya gerek yok. Bir iki dakika daha tıklasın, kapatacağım. Evet, bugünlük de videomun sonuna geldim. Umarım sevdiğiniz bir tarif olmuştur. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Tarifimi beğendiyseniz, görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla sosyal medya hesabınızdan da paylaşırsanız daha çok kitleye hitap etmiş olurum arkadaşlar sayenizde. Şimdi artık çorbamızı kapatacağım. Kasemize servis yapacağım ve videomu sonlandıracağım arkadaşlar. Evet, çorbamın servisini yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine biraz da pul biber, karabiber ve nane yaprakları koydum. Favori ekmeklerimden de pişirdim sıcak sıcak. Şimdi onlarla birlikte bu güzel çorbamızı afiyetle içeceğiz inşallah. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.